Vermeyecek. Ben mazdetimi doğru ve kadrolu da söyleyeyim. Bu devletin bana 14 yaşındayken yaşından beri hafif devrimi bırakıp Ama ben de onun karşılığında devletimden sadakat verdim. Sadakat denilen hainler ne yaptı? İşte bugün Trabzon'un Meriç Alemdar Polis Okulu'nda ismi olan Meriç Alemdar'ın başına bomba attılar. Allah belalarını versin. Senin annenden babandan, benim annemden babamdan, bizim 40 kanat vergilerimizden aldı, o hainleri Amerika'ya gönderdi. Pilotluk öğretti. Tank sürmeyi öğretti. Ama o tankı benim kendi vatandaşım üzerine sür diye öğretmedi. Savaşta düşmanın üzerine sür diye öğretti. Bakın ben 50 yaşında 50 yaşındayım. Hayatta görülecek birçok şeyi gördüğümü düşünüyordum, Ta ki 2016 yılının 16 Temmuz günü bir içindeki sözde asker terapeti gibi Yunanistan'a teslim olduğu gün ben bittim. Dedim ki, demek ki görevde çok şeyimiz varmış. Her şey görürdü, inanırdı. Ama üzerinde Türk forması olan hainin Yunanistan'a teslim olacağı aklıma bile gelmezdi. Niyafetliydi. Evet, çok iyi üniforması kullanıyordu. Çok iyi tank kullanıyordu. Ama o tankı kendi halkının üzerine sürdü bombaları tuttu, özel derken dairesinde benim aslanlarımın üzerine attı. Melih Çalemler orada şehit oldu. Zafir Koyuncu orada şehit oldu. Zeynep Sağır orada şehit oldu. Özel Güzelçi benim kardeşim orada şehit oldu. Allah hepsinin mekânı cennet eylesin. Amin. Onlar yüce oldular. Onlar aziz oldular. Bu de zehir oldular. Ancak sizler gram bir merhamet duyarsanız Gram bir içimizden geçirirseniz ama şöyle beklerseniz o zaman sizde ziyaret ortak olursunuz. Sakın ha, hiçbir şekilde basanınıza hangi ad altında olursa olsun, hangi oluşunda olursa olsun hainlik yapanların her zaman karşısında olacaksınız, dik olacaksınız.